O gözlerine bakar mısınız lütfen? İşte o mutluluk, bir tarafta gözleri, tabii ki gözünün bir tanesi ufak bir sıkıntı var. Bu çok ciddi bir şey olmadığını belirtelim. 65 saat enkazın altında kaldı. Kısa bir süre sonra o sorun da giderilecektir elbette ama işte bütün Türkiye'ye bu şekilde el salladı minik Elif. Bir anlamda da ben iyiyim, siz beni merak etmeyin diyor. Çünkü bugün bütün Türkiye onunla endişelenmiş vaziyetteydi. Onu gördüğü anda ya çocuk çıktı sağ salim, inşallah hiçbir sağlık sorunu yoktur diyordu. Etrafındaki herkes, bugün benim telefonda konuştuğum pek çok kişi, acaba sağlık durumu konusunda bir bilginiz var mı? Elinize bir bilgi geçti mi diye sormuşlardı. Sosyal medyadan telefonumu bilenler attıkları mesajlarla işte efendim herkese tok bir yanıt. Minik Elif son derece sağlıklı ve tüm Türkiye'ye, kendisini merak eden herkese işte bu şekilde el sallıyor. Ben iyiyim, beni merak etmeyin diyor.